Kırklareli'nin meşhur lezzeti kuzu kapama yapıyoruz. Önce kuzu etlerini geniş bir tencereye diziyoruz. Üzerine doğranmış soğan, havuç, patates ve taze yeşillikler ekleniyor. Tuz, karabiber ve biraz da kekik serpmeyi unutmayın. Sebzelerin üzerine kaynar suyu gezdirip tencerenin kapağını kapatıyoruz. Kuzu, kısık ateşte uzun uzun pişerken sebzeler de lezzetini içine çekiyor ve karşınızda bir harika kuzu kapama.
Malzemeler: bir kilogram kuzu eti, kemikli, parça halinde, iki adet soğan, iki adet havuç, üç adet patates, bir demet taze soğan veya dereotu, isteğe bağlı, dört diş sarımsak, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kekik, üç su bardağı sıcak su.